Hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki L G S iki bin yirmi üç konuları değişti ve sadece birinci dönem oldu. Bununla ilgili de ben sizlere konuları çıkardım. Tek tek analiz edeceğiz arkadaşlar. Yani hangi dersten hangi konular var, hangi konular daha önemli olması gerekiyor. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Güzel bir şekilde bakacağız, analiz edeceğiz. Biliyorum keyiflerimiz yok, canımız çok sıkkın, e, inanın uyuyamıyoruz. Yani dörtte beşte, gece dörtte beşte uyuyup, yani uyumaya çalışıp sabah sekizde dokuzda kalkıyoruz. E, ve gerçekten de bu kısımda yani hiç ne uyku kısmımız var, ne bir şeyimiz var, ne moralimiz e, yüksek, ne ders yapasımız var, hiçbir şey yapasımız yok gerçekten de. Çünkü bu kısım bizi çok etkiliyor. Ben çok etkileniyorum gerçekten. Yani videoları falan izleyince canım çok sıkılıyor, moralim çok bozuluyor. Ama şunu da dememiz de gerekiyor, yani hayat devam ediyor ee, ve o mücadeleye biz de devam etmemiz gerekiyor. Biz de aslında bir mücadele içerisindeyiz. Ee, o mücadeleyi de e, bizler de var gücümüzle devam edeceğiz ve e, sizi bu kısımda bilgilendirmeye devam edeceğim. Öncelikle biliyorsunuz ki haberler gelir gelmez sizlere ulaştırıyorum. Ulaştırmaya da devam edeceğim. Kaynak önerisi istediniz. Kaynak önerisi kısmında yapmaya çalışacağım. Ya bu kısımları ben elimden gelince araştırıyorum fakat e, gerçekten de e, şeyim yani böyle hiç enerjim yok gerçekten arkadaşlar. Yorgunum, çok şeyim yani sıkıntılı bir durumum var. Ama elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Peki bize iki bin yirmi üç L G S konuları, yani iki bin yirmi üç L G S'de bizlere ne soracaklar, hangi konulardan soracaklar? Bununla ilgili ben araştırmamı yaptım arkadaşlar ve açıklama, e, yani resmi bir açıklama gelir gelmez onları da paylaşacağım. Ama aynılarını söyleyecekler sizlere. E, aynı kazanımlar olacak, yani aynı da aynı konular olacaktır. Çünkü birinci dönem diyorsa o zaman sadece birinci dönem işlenen müfredat zaten belli. Yani konular zaten bellidir. Ayrıntılı olur mu? Yani şey denilebilir mi? Belki şu diyebilirler. Yani birinci dönemden şu konuyu sormayacağız veya son konuları sormayacağız gibi. Ki sormazlar. Çünkü herkes onları işledi diye biliyorum. O yüzden orada sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Peki bakalım arkadaşlar. Şimdi sözel kısımdan bakalım. Türkçeden hangi konulardan mesulsünüz? Türkçe kısmına baktığımızda fiilimsi, cümlenin öğeleri, anlam bilgisi, yazım noktalama, metin türleri ve söz, söz sanatları olacaktır. Burada tabii ki en önemli şey cümlenin öğeleri, fiilimsi, e, söz sanatları, metin türleri, yani, yani hepsi önemli arkadaşlar baktığımızda. Çünkü yirmi tane soru çıkacak ve ya bunlardan da yani Türkçe kısmına baktığımızda, hatta şöyle yapayım ben size. iki bin yirmide bunlarla ilgili ne sormuşlar onun da analizini yapalım bence. Hemen onu da sizin karşınıza çıkarayım arkadaşlar. Bir bakalım ona da. Şimdi bu kısımda iki bin yirmide neler sormuşlar? Hangi konular daha öncelikli, hangi konular daha çok olmuş ona bakalım arkadaşlar. Analizimi yapma, analizimizi yapmamız gerekiyor. Şimdi iki bin yirmiye baktığımızda sözcükte anlam bir tane çıkmış. Deyimler ve atasözlerinden çıkmamış. Cümlede anlam e, iki tane. Sözel mantık, görsel okuma altı tane, paragrafta anlam üç tane, söz sanatları bir tane, metin türleri iki tane, noktalama işaretlerinden bir tane, yazım kurallarından bir tane, fiilimsilerden bir tane, cümlenin öğeleri bir tane, cümle türleri bir tane.
Yani genel yapı olarak dağılım bence böyle olabilir. Yani bizim için en önemli şeye baktığımızda görsel okuma, böyle sözel mantık kısmı var, paragrafta anlam kısmı var ve cümlede anlam ve metin türleri var. Yani aslında e, yine nereye dönüyoruz? Paragrafa dönüyoruz arkadaşlar. Yani paragrafımız bizim için Türkçe'de çok önemli olacaktır. Çünkü iki bin yirmide görüyorsunuz iki bin yirmi dağılımını. Ben iki bin yirmi dağılımını e, yani bu şekilde düşünüyorum ya. iki bin yirmi, çünkü bak iki bin yirmi birde şey sor, sor, sormadılar arkadaşlar. Sadece paragraftan oluştu sınav. Dil bilgisi yoktu. iki bin yirmide sadece birinci dönem konuları vardı. Yine fiilde çatı, anlatım bozukluğu, işte ne bileyim deyimler ve atasözleri çıkmadı. Ama e, iki bin yirmi kısmında ne yaparlar bilmiyorum. E, paragrafa daha mı ağırlık verirler, dil bilgisine mi daha ağırlık verirler onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi e, bence yine ağırlık bu şekilde olabilir. iki bin yirmi gibi olabilir diye düşünüyorum. Peki bir de İngilizce İnkılap'a bakalım. İnkılap'ta hangi ko-, e, yine Türkçe'yi açtım ha. İnkılap'a baktığımızda İnkılap'ta bir kahraman doğuyor. Milli uyanış ya istiklal ya ölüm. Arkadaşlar zaten üç tane konunuz var. Zaten beş tane sorunuz var. E, pardon, pardon on tane sorun, on tane sorunuz var. Şimdi baktığımızda bir kahraman doğuyor. Milli uyanış ya istiklal ya ölüm. Hmm, yani hepsi bizim için o zaman önemli olacak. Ya bu konuların hepsi bizim için önemli olacaktır. Hepsine tek tek ayrıntılı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Ee, inşallah diyorum, inşallah istediğiniz gibi geçer. İnşallah, e, hepsini full yaparsınız ama çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Çalışmazsanız olmaz biliyorsunuz ki. Peki İngilizce'de friendship, teen life, in the kitchen, on the phone, the internet var. beş tane konunuz var. Ve bu beş tane konunun da en önemlileri bence ilk iki konusu, ilk iki konu olabilir. Veya in the kitchen de olabilir. Ya şimdi baktığımızda zaten beş konu var. O zaman hepsine de değer vereceğiz biz. Hepsine çok iyi çalışacağız. Çok gayret edeceğiz. Ee, bu kısmı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, çalışarak tabii ki çalışmamız gerekiyor. Çalışmazsak maalesef yapamayız. Ee, yani konular daraldığı için bir tık zor olacak diye düşünüyorum. Kendimce tabii ki olmayabilir ama bu sizi korkutmasın. Çalışanlar kesinlikle kazanacaktır. İyi bir şekilde çalışırsanız sıkıntı olacağını sanmıyorum. Peki matematiğe baktığımızda çarpanlar ve katlar, üslü sayılar, kareköklü sayılar, veri analizi, basit olayların olasılığı, cebirsel ifadeler, özdeşlikler. En son kısımda cebirsel ifadelerin çarpanlarına ayırma kısmında bitiyor arkadaşlar. Yani senin matematik konularında bunlar olacaktır. Ee, baktığımızda hepsi çok önemli, hepsi çok değerli olacaktır. <clears throat> Kareköklü ifadeler, cebirsel ifadeler ve üslü sayılar, şu üç konu daha önemli olacaktır arkadaşlar. Yani bunlardan dörder tane soru bekliyorum. Ee, diğerlerinden üçer tane olur diye düşünüyorum. Ee, tabii ki yine belli olur mu? Yine belli olmaz. Ne olacağı belli olmaz ama, e, hemen hemen ortalama üç tane dört tane gelecek zaten arkadaşlar. E, beş altı tane konumuz var. Zaten üç tane, her birinden üçer tane soru gelse on sekiz tane soru yapıyor. E, iki tanesini de dörderli yapabilir diye düşünüyorum ben kendimce. O da cebirsel ifadeler, e, kareköklü sayılar ve üslü sayılardan, çarpanlar ve katlardan iki tane sorup üslü sayılardan üç tane veya dört tane sorabilirler diye düşünüyorum. Ya bu da benim düşüncem tabii ki, ne olur ne olmaz tam bilmiyoruz, kestiremiyoruz olayı. E, ama çalışın arkadaşlar, ne olursunuz çalışın, bol bol deneme çözmeye çalışın. Biliyorum moraller bozuk, canımız sıkın ama hayat devam ediyor. Bizim de bir mücadelemiz var. O mücadeleye biz de devam edeceğiz. E, bizim, e, biz elimizden gelen neyse onu yapıyoruz. Yani E, dua etmemiz gereken yerlerde dualarımızı ediyoruz. İşte ne bileyim e, maddi destek olacağımız durumlarda maddi desteğimizi oluyoruz. E, işte herhangi bir maddi manevi destek olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği sürece. E, devamlı hayatımızda da devam ettirmek zorundayız açıkçası. Peki. E, matematik kısmını geçtim. Matematikte bu. Yani konular belli. E, fen bilimlerinde mevsimler ve iklim, D N A ve genetik kod, basınç ve madde, e, madde ve endüstri. Burada en önemli e, derslerden biri, konulardan biri madde ve endüstri olacaktır arkadaşlar. Ve D N A genetik kod olacaktır. Benim fikrim e, yani kaç tane çıkar diye düşünüyorum. Beşer tane çıksa yirmi olur. Bence D N A ve genetik koddan altı tane, madde ve endüstriden altı tane, diğerlerinden e, on iki, e, dört dört çıkabilir. Hatta D N A, D N A ve genetik koddan yedi tane de bile çıkabilir. E, fenden bir bakalım mı? iki bin yirmide ne olmuş arkadaşlar? Bir fene bakalım. Bir feni değerlendirelim. iki bin yirmide nasıl soru dağılımı yapmışlar? Hemen ben istatistikleri açayım. E, şöyle bir fenden bakın. E, hatta şöyle aşağı kaydırayım ki arkadaşlar ikisini beraber görelim değil mi? Şu feni de açayım. Hı. <clears throat> Biraz küçültebilirim bunu. Tamam. Şimdi bakın baktığımızda buraya, şu kısma baktığımızda şimdi L G S'de çıkmış sorulara bakıyoruz. iki bin yirmide bak mevsimler ve iklimden üç tane, D N A genetik koddan sekiz tane çıkmış. Bakın dikkat. D N A ve genetik koda dikkat, altını çiziyorum. Dikkat. Basınçtan beş tane çıkmış. Madde, madde ve endüstriden dört tane çıkmış. Ama ben bu sene madde ve endüstriden daha çok çıkacağını düşünüyorum. Basınçtan dört tane çıkacağını düşünüyorum. Madde ve endüstriden beş tane çıkacağını düşünüyorum. D N A ve genetik kod yine yedi sekiz tane olacaktır diye düşünüyorum. Yani iki bin yirmide biliyorsunuz ki yine aynı şekilde birinci dönemden sorumluydunuz. Sorumlulardı. Ee, ve e, bu şekilde bir değerlendirmeye baktığımızda iki bin yirmi iki, iki bin yirmiye benzer olabilir. Ee, yani D N A ve genetik koddan sekiz tane soru belki fazla olabilir. yedi yapıp madde ve endüstriyi altı yapıp basıncı dört yapabilirler. Ya tabii ki bu biraz daha şey yani ki kendi öngörümüz arkadaşlar. Bunun analizini, yorumlamasını fen bilimleri öğretmenleri daha güzel yapabilir. Ama yine biz de e, bunları araştırıyoruz tabii ki. Yani L G S kısmının tamamını araştırıyoruz. Hangi sorudan, hangi konudan ne çıkmış, hangi ders daha önemli falan filan. Bunların hepsini analiz ediyoruz. Kendi fikrimizce budur. Ama dediğim gibi dört tane zaten konu var adam akıllı. Oturacaksın dört tane konuyu adam akıllı iyi bir şekilde çalışacaksın. Zaten bunların üzerine deneme çözeceksin, soru çözeceksin. Zaten bu şeyi halledersin diye düşünüyorum. Ee, evet. İnşallah dua edelim de bir an önce deprem bölgesinde yaşayan öğrencilerimiz de bir kendine gelsinler. Ee, yani onlara zaten her zaman dua ediyoruz. Her zaman da dua etmeye çalışacağız, devam edeceğiz. Ee, gerçekten de zor süreçler geçiriyorlar. Ee, canımız çok sıkkın, moralimiz çok bozuk. Onlara her zaman yanında, yanındayız. Her zaman da yanında olmaya çalışacağız. Herhangi bir elimizden gelen bir şey varsa canı gönülden e, en istekli şekilde e, bütün enerjimizle çalışacağız. Bütün enerjimizle destek olacağız kesinlikle. E, sizler de buna özen gösterin arkadaşlar. Yani e, hayat devam ediyor. Biz de mücadelemize devam edeceğiz. E, Görüyorsunuz işte elimizden geldiğince, enerjimiz yettiğince sizlere destek olmaya çalışıyoruz. E, umarım e, faydalı oluyordur. Umarım bunlar sizin içinizi rahatlatıyordur. Yani en azından kafa karışıklığınızı önlüyordur. Çünkü bununla ilgili üç gündür video çekiyorum. Canlı yayınlar yapıyorum ki kafanızdaki o soru işaretleri bir gitsin, bir kafanızda o soru işaretleri kalmasın istiyorum. E, moraliniz bozuk, morallerimiz bozuk, motivasyonumuz hiç yok. E, ama yine e, elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, toparlanmaya çalışacağız. Toparlanmak zorundayız arkadaşlar. E, yani çalışmak zorundayız açıkçası. Daha çok çalışmamız lazım. Daha çok gayret etmemiz gerekiyor. Bunu biliyorsunuz. E, keşke yaşanmasa, keşke böyle durumlar olmasa, fakat oluyor işte. Ben bunları arkadaşlar Instagram sayfamda, L G S hocamda Instagram sayfamda paylaşırım. E, hangi konudan, e, hangi dersten hangi konular çıkacak diye. Oradan takip edebilirsin. En kısa zamanda düzenli bir şekilde, temiz bir şekilde oradan paylaşırım. İsteyenler oradan da ulaşabilir. Sizleri seviyorum. Benim için çok önemlisiniz. Çok değerlisiniz. Çok çok seviyorum. Çok çok değerlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.